Bir insan genel başkanlığı isteyebilir. Bir insan bakanlık isteyebilir, genel müdürlük isteyebilir. İçinde bulunduğu duruma kendi çapına göre bir takım taleplerde bulunabilir. Ancak liderlik istenerek yapılabilecek bir şey değildir. Bir insan eğer liderse, o özellikler kendisinde varsa o insan liderdir. Biz bugün burada var olan müstakbel liderimizin liderliğini tescil etmek üzere toplandık. Hayırlı olsun, mübarek olsun. Değerli milli görüşçüler, değerli Saadet Partililer, Sultan Murat vefat ettiğinde Bizans bayram yapmıştı. Artık Sultan Murat'tan kurtulduk. Bizans'ın fethedilmesi hedefi artık Osmanlı için kaybolmuştur, yok olmuştur diye bayram yapmışlardı. Erbakan hocamız bizlere ikinci Yalta Konferansı'nı hedef olarak koydu. Hedef olarak gösterdi 2004 yılında. Ancak kendisinin ömrü buna vefa etmedi. Eminiz ki kendisi vefat ettiğinde 1453 yılındaki Siyonistler nasıl sevindiyse bugünkü Siyonistler de artık ikinci Yalta Konferansı hedefi ortadan kalkmıştır diye sevinmişlerdir. Ancak bu sevinçleri ne zamana kadar sürmüştür? Doktor Fatih Erbakan Bey'in hocamızın cenazesinde musallanın başında yaptığı konuşmaya kadar sürmüştür. Yani sevinçleri ancak 2 gün sürmüştür. Bir Erbakan bize Yalta Konferansı'nı hedef olarak göstermiştir. İnşallah Sultan Mehmet nasıl babasının gösterdiği hedefe kendisi ulaştıysa, babasının gösterdiği ikinci Yalta Konferans hedefine de oğul Erbakan milli görüşçülerin desteğiyle elbette ki ulaşacaktır. İşte bunu gördükleri için, dünya Siyonizmi ve işbirlikçileri bunu gördüğü için Erbakan hocamızın evladının üzerine, daha doğrusu Erbakan isminin üzerine beton döküp kendilerinin ifadesiyle yok etmek istediler. Hazreti Yusuf Aleyhisselam'ı da kuyuya atmışlardı. Kendi kardeşleri atmıştı. Hazreti Yusuf Aleyhisselam Allah'ın bir muradı gereği o kuyuda Rabbi ile baş başaydı, tek başınaydı. Doktor Fatih Erbakan'ı da kuyuya atmak istediler. Ancak Doktor Fatih Erbakan'la birlikte gözünü kırpmadan o kuyuya atlayan milli görüşçüler, Saadet Partililer vardı.
İnşallah, inşallah bu milli görüşçülerin birlikteliği, Doktor Fatih Erbakan Bey'in arkasındaki duruşları Saadet Partisi'nin, milli görüşün gelecekteki umududur. Gelecekte sağlam temeller üzerine oturması noktasındaki en büyük ümittir. Değerli kardeşlerim, değerli büyüklerim, bir seçimi geride bıraktık. Bu seçimde asıl olan temeldeki sorun Saadet Partisi'nin düşük oy alması değildir asla. Asıl sorun milli görüş prensiplerinden, milli görüşün temel açılarından sapma olmasıdır. Özellikle 17 Aralık sürecinde Suriye meselesinde Genel Başkanımızın ve Genel Merkezimizin yaptığı açıklamalar teşkilat tabanında arazide çalışma yapan Saadet Partimizin adayları tarafından savunulamamıştır. Bizlere hep bu sorular sorulmuştur ve maalesef teşkilat bu durumun arkasında duramamıştır haklı olarak. Hiçbir parti yoktur ki genel başkanının ve genel merkezin açıklamalarını savunamamış olsun. Asıl problem budur. Az önce değerli başkanımız Suat Pamukçu Bey açılış konuşmasında belirttiler. Rahmetli Erbakan hocamız, Allah rahmet eylesin, mekanı cennet makamı âli olsun. 17 Ekim 2010 kongresinde genel başkan seçildikten sonra elhamdülillah partimize kavuştuk demişti. Bu kavuşma fiziki olarak kavuşma değildir. Bu kavuşma genel başkanlığa, koltuğa kavuşma değildir. O kavuşma milli görüşün aslına, özüne, temel esaslarına kavuşmaydı. İnşallah 4 Mayıs Kongresi de milli görüşün aslına, özüne ve temel esaslarına kavuşma kongresi olacaktır. Hayırlı olsun, mübarek olsun.